Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Liverpool'un kendi sahasında avantajlı olacağını bekliyorum. İtalyan temsilcisi Bologna, yeni sezon öncesi hazırlıklarını sürdürse de Liverpool'un baskın oyunu karşısında ciddi zorluklar yaşayabilir. Her iki takımın da gol atan bir yapısı var, fakat ev sahibi takımın daha baskın bir skorla galip gelmeye çok daha yakın olduğunu düşünüyorum. Maçın genelinde tempo yüksek olacağını ve gol pozisyonlarını bolca göreceğimizi öngörüyorum. Bologna ekibinin direncini kırmak için Liverpool'un agresif bir futbol sergileyebileceğini düşünüyorum. Tahmin M S bir Wimp, iki nokta beş üst oran bir nokta otuz sekiz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.